Tavşanlı Höyük aslında Kütahya'nın bilinen en eski yerleşmesi konumunda. Çünkü TÜBİTAK tarafından yapılan karbon on dört analizleri günümüzden sekiz bin yüz yıl önce bu alanda iskanın başladığını gösteriyor. Sonrasında beş bin yıl önce şehirleşmeye geçildiğini ve günümüzden yaklaşık dört bin sene önce ise Tavşanlı Höyük'ün büyük bir kent haline geldiğini anlıyoruz. Bu yaz aylarında arazi çalışmalarını Tavşanlı Belediyesi'nin sponsorluğunda gerçekleştirdik. Ekim sonunda arazi etabının bitmesinin ardından ise laboratuvar çalışmaları başladı. Bu çalışmalara Türk Tarih Kurumu'nun verdiği destek sayesinde TÜBİTAK tarafından yaş tayini analizleri, e, gerçekleştirildi. Bu analizlerin bölge için yeni ve ilginç sonuçlar ortaya çıkardığını söyleyebilirim. Kütahya'da bugüne kadar hiç bilinmeyen, Batı Anadolu'da ise sadece birkaç arkeolojik merkezde görülen Hitit İmparatorluğu'nun sonuyla çağdaş bir yerleşmenin varlığı ilk defa tespit edilmiş oldu. Pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Kütahya, aslında bu sonuçlarla bu uygarlıklara bir yenisini daha eklemiş oldu. Bu dönemde şehir devletlerinden oluşan krallıklar var. Tavşanlı Höyük'ün elli hektara yaklaşan boyutuyla bugüne kadar bilinmeyen bir krallığın başkenti olduğunu düşünüyoruz. Bu dönemde Orta Anadolu'da Hatti, Batı Anadolu'da ise Luvi olarak tanımlanan halkların yaşadığını biliyoruz.
Hatti ve sonrasında Hitit uygarlığının iyi bilindiğini ama Luvi ve Luvi şehirlerinin e, bilinmediğini, bu Luvi şehirlerine ait elimizde hiç bilgi olmadığını söyleyebilirim. Tavşanlı Höyük'ün Anadolu tarihinde eksik bir halka olarak görülen Luvilere ait bir şehir olabileceğini düşünüyoruz ve kazıların Anadolu tarihindeki çok büyük bir boşluğu doldurmasını bekliyoruz.